Herkese merhaba arkadaşlar, canlarım, canım abonelerim, abone olmayıp beni izleyenler, sizler de hoş geldiniz. Bu kanal Büşra Dumanoğlu'na ait. Beni izliyorsunuz. Yine güzel bir içerikle, yine güzel bir konuyla ve bugün müthiş bir konuyla sizlerin karşısındayım. Bayılacaksınız. Buna bayılacaksınız. Çünkü ben de buna delirdim yani. İyi ki böyle bir konuyu bu hafta sizlerle işliyorum canlarım. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Umarım güzel bir yaz geçiriyorsunuzdur. Benim çok güzel geçiyor. Umarım sizlerin de öyledir. Bu sıcak havalarda tabii ki de hepimiz bunalıyoruz ama yaz güzel. Yazı çok seviyorum. Yani yaz benim mevsimim daha doğrusu. Çok seviyorum. Ölüyorum, bitiyorum, bayılıyorum yaza. İyi ki yazdayız. Ne yapayım? Kışı hiç sevmiyorum. Üşümeyi hiç sevmiyorum. Evet, bugün böyle bir sesler geliyor mu bilmiyorum size. Evet. Bugünkü konum ne biliyor musunuz? Bayanların en takıntılı olduğu yüz bölgesinde nedir? Kirpikleri. Tabii ki de bugün konum kirpik, rimel. Sizce elimdeki rimellerden son günlerin en meşhur, en çok kullanılan rimellerini sizler için deniyorum. Bakalım hangisi? Tabii ki de içlerinde birkaç tane favorim var. Bir tane değil, birkaç tane favorim var. Ama sizler için gördüğünüz gibi bu 6 adet en sevdiğim ve bu aralar en beğenilen, kadınlar tarafından en çok tercih edilen bu rimelleri sizler için deneyeceğim. Bakalım tek tek deneyeceğim. Bakalım hangisi en etkili olan ve hangisi kirpikleri, kirpiğimi benim, yani tabii ki de ben denediğim için kirpiğimi hangisi daha güzel bir forma, bir şekle, bir uzunluğa getirecek. Tamamen sizlerin karşısında bunu uygulayacağım. Öncelikle tabii ki de hazırlandım. Makyajımı yaptım sizler için. Böyle sunmak istedim, açılışımı yapmak istedim. Şimdi geri kalan kısımda bunları tek tek makyajsız göreceksiniz beni, kusura bakmayın. Şimdiden verdiğim çevre kirliliğinden ötürü <laughs> makyajsız göreceksiniz. Ama ne yapayım, rimellerimi şöyle yaklaşacağım ve size deneyeceğim. Şu an gözümde bunların arasından bir tane var ama tabii ki de bunu söylemeyeceğim. Çünkü hepsini tek tek tekrardan süreceğim. O zaman hangisiyle başlayalım? Bir dakika, şöyle koyayım, gözümü kapatayım. Bakmadan çekeyim. Ay!
Düşenle başlayacağım. Note'un güzel. Güzel bir başlangıç yapıyoruz. Düşen rimelim Note'un Volume Touch One rimeli. O zaman yüzümü yıkayayım. Hemen bunu deneyelim bakalım nasıl olacak.
Evet, tekrar karşınızdayım. Ses kaydı yapıyorum arkadaşlar. Hem uygulayacağım hem de ses kaydı olarak sizlere bilgi vereceğim. Bu arada ilk olarak farmasi ile başlamışım. Ben farmasi olarak değil de One Touch olarak göstermiştim ama ilk rimel sıralamasına farmasi girdi. Gördüğünüz gibi rimel muhteşem. Tabii sürerken göz kapaklarımıza biraz bulaştırıyoruz ama sonradan temizliyoruz arkadaşlar. Öncelikle ince tarafıyla yaptım. Sonrasında volüm olan diğer pembe kısmındaki fırçasıyla uyguladım. Fırçası silikon bir fırça ve kolaylıkla sürebileceğiniz, gördüğünüz gibi şaha kalktı kirpiklerim. Nasıl? Müthiş görünüyor. Gerçekten çok güzel. Devam edeceğim. Öbür gözüme de süreceğim tabii ki de sizlere. Yalnız iki göz arasındaki farka bakar mısınız? Olay değil mi? Ve ikincisine de sürdüm. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Harika. Tam bir yelpaze. Şimdi One Touch'a geldik. Hemen One Touch'ı da süreceğim. Yine tek gözüme süreceğim öncelikle. Fırçası silikon değil, fırça formunda. Fırça olan bu rimeller daha güzel tarıyor bence kirpikleri. Yapıştırmıyor. Silikonlarda biraz yapışma durumu söz konusu olabiliyor ama bu tarz fırça başlığı olan rimellerde yapışmayı tamamıyla ortadan kaldırıyor ve görüyorsunuz yine çok güzel oldu. Direkt olarak uzun ve birbirinden ayrılmış olan tek tek görünen bir yapı ortaya çıktı. Diğer gözüme de sürüyorum. Bu rimeli alt kirpiklerime de süreceğim. Orada da görmenizi istiyorum. Alt kirpiklerde nasıl duruyor? Şöyle hızlı hızlı seri seri sürüyorum. Evet, biraz bu rimel işi de zor. Evet, şimdi üst kısmı okey, alt kısmı uyguluyorum. Alt kısımda da çok güzel duruyor. Gerçekten bir bütünlük oluşturuyor. Bakar mısınız? Tam bir örümcek bacağı değil mi? Evet, bu da bitti.
Geldik Maybelline New York Sky High maskarasına. Bu da yine ince taraklı ve silikon olan bir rimel. Gerçekten bu da güzel, ince uçlu ve silikon olduğu için çok yapıştırmıyor. Bunun bu güzelliği var ve inanılmaz derecede hemen ilk sürüşte yukarıya doğru kirpiklerinizi kaldırıyor. Gerçekten çok güzel bir rimel diyebilirim. Gayet memnun kalacaksınızdır eğer alırsanız. Şu şekilde.
Geldik Kiko'nun rimeline, Ultra Tech rimeli. Gerçekten Kiko'nun rimelleri arasında en en güzellerinden. Çünkü hem fırçanın bir tarafı ince, bir tarafı kalın uçlu, gördüğünüz gibi kalın taraklı daha doğrusu. İki kısmını da kullanabilirsiniz. Ben ilk sürdüğümde ince kısmını sürüyorum. Daha sonra kalın olan kısmını sürüyorum. Ve çok yoğun bir görüntü, böyle abartılı bir görüntü yaratmıyor ama doğal, hoş ve ince bir yapıda kirpiklerinizi gösteriyor. Ben gerçekten de çok beğenerek kullanıyorum bu rimeli. Gördüğünüz gibi uç kısımlara ve iç kısımlara her yere uyguluyorum. Alt kısımlara da sürdüm. Gördüğünüz gibi soft, sade bir görüntü oluşuyor sürdükten sonra. Şarjım bitti ve ışıksız kaldım. Gördüğünüz gibi doğal ışıkla, güneş ışığıyla devam ediyorum uygulamama. Rival de Loop'un %100 volüm rimeliyle devam ediyorum. Bu rimel günlük kullanabileceğiniz çok hoş, çok soft bir rimel diyebilirim. Çok fazla hacim beklemeyin. Çünkü fırçalı, çok birbirinden kirpiklerinizi ayıran bir rimel. Dediğim gibi günlük olarak rahatlıkla kullanabileceğiniz soft ve kullanışlı bir rimel. Ve son rimelim Essence'in Plump rimeli. Bu da gördüğünüz gibi silikon başlıklı bir rimel. Fazlalığını alıyorum çünkü içerisine açtığınızda kapağını daha doğrusu çok yoğun bir maskara geliyor fırçanıza. Onu mutlaka alın çünkü almazsanız birbirine çok yapıştırıyor kirpiklerinizi ve hoş bir görüntü olmuyor. Gördüğünüz gibi bu da günlük kullanabileceğiniz hoş bir rimel.
Evet sevgili takipçilerim, takipçim olmayıp beni izleyenler, videomu vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buradan takipçim olmayan, yani abone olmayanlara sesleniyorum. Lütfen abone olunuz. Kanalıma abone olunuz ki bu güzel videoların, bu güzel bilgi dolu videoların, içeriklerin sizlerle dahası gelsin, sizlere dahası gelsin daha doğrusu. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlere bu şekilde bir video hazırlamak istedim. Rimel çünkü bayanlar için çok önemli ve çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Sizlerin de kullandığı rimeller, mesela ben bu rimeller arasından şunu kullandım, memnun kalmadım ya da şu rimeli kullandım, çok memnun kaldım ya da bu rimeller arasında olmayan şu rimeli kullanıyorum, çok da memnunum diye yorumlarınızı bekliyorum. Mutlaka bunlar bana yol gösterici oluyor. Çünkü bir sonraki videomu hazırlarken makyaj videosu dahi çekiyor olsam sizlerin kullanmış olduğu ve önerdiği ürünleri mutlaka alıp deniyorum. Bende yoksa eğer benim için de önemli oluyor, yol gösterici oluyor sizlerin yorumları. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı lütfen unutmuyorsunuz ve beğenmeyi unutmuyorsunuz canlarım.
Bugün de dediğim gibi böyle bir videoyla bitirmek istedim. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoma kadar mutlulukla kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.